Emekli zamları hala tartışılıyor Özgür Bey. E, hakikaten de çok büyük bir tepki var hala. E, doğal olarak çok büyük bir tepki var. Çünkü dayanılacak gibi değil e, zamlar, marketteki, pazardaki fiyatlar ve emekli hakikaten de kaderine terk edildi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, maalesef emekli aylıklarındaki artış e, beş altı milyon emeklinin aylığına yüzde sıfır olarak yansıdı. Yani yedi bin beş yüz lira alan milyonlarca kişi yedi bin beş yüz lira almaya devam edecek. Hükümet çok direnemez. Şebnem Hanım, onun altını çizerek söyleyeyim. Hükümet çok direnemez ve bu aylıkları arttıracaklar. Ben öyle görüyorum. Çünkü tepkiler çok fazla. Sayın Devlet Bahçeli işte araya girip şöyle bir açıklama yapmıştı. Ben de onu Twitter'dan da paylaşmıştım. sekiz bin yetmiş yedi lira devlet memurlarına verilen seyyanen zam tüm emeklilere yansıtılmalı diye. Ben de en doğru açıklamanın Sayın Devlet Bahçeli'ye ait olduğunu dile getirmiştim. Hatta kendim de şöyle düşündüm. Yani Sayın Devlet Bahçeli hükümetin ortağı, hükümetten habersiz böyle bir açıklamayı niye yapsın? Çünkü hükümette çatlak da olabilir bu konuyla ilgili. Muhakkak görüşmüştür ve arkasında durur diye düşünüyordum. Üzülerek söylüyorum. E, sanki bir muhalefet lideri gibi Sayın Devlet Bahçeli böyle bir açıklama yaptı. Arkasında duramadı. Bu da son derece üzüntü verici bir olay. Yani M H P yine hayal kırıklığı. M H P demek çalışma hayatında hayal kırıklığı demek. Verdiği hiçbir sözü tutmayan bir siyasi parti benim gözümde. Çünkü stajyerlerin başlangıcı sayılacak demişti. Böyle bir durum olmadı. İşte şu olacak, bu olacak. Yani M H P milletvekilleri de mecliste konuşma yaparken bizim bu söylediğimiz konular olmalı diyerek konuşuyorlar ama ya bununla ilgili ne bir önerge veriyorlar, ne bir şey yapıyorlar.
Evet.
Yani böyle e, konuşmak için konuşup e, arkasında da durmuyorlar ve bu konunun arkasında M H P durmadı. Dediğim gibi olması gereken buydu. sekiz bin yetmiş yedi lira. Ülkede bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizden herkes etkileniyor. İşte bakıyorsunuz her şeyin fiyatı artmaya devam ederken nasıl ki e, devlet memurlarına sekiz bin yetmiş yedi lira siz seyyanen bir artış yaptınız. Tüm emeklilere seyyanen artışın olması kaçınılmaz bir durum. Enflasyon demek vergi demek, devletin gelirini arttırması demek. Enflasyonla beraber her şeyin fiyatı artarken devletin vergi gelirleri de artıyor. Ama bir taraftan da memurlar, sabit ücretliler, asgari ücretliler, yani bu kişilerin aylıklarını TÜİK'in belirlediği e, kendi komik denilecek oranlardaki açıkladığı enflasyonla Bu kişilerin gelirlerini arttırmaya devam ederseniz Türkiye'de sabit ücretliler, hep söylüyorum, bu kriz sabit ücret krizidir. Artık millet kredi kartları zaten ağzına kadar dolu. Kredi kartlarından ümidini kestiler. E, gelirini elde bir gelir elde etmeleri lazım ki giderlerini karşılasınlar, kirasını ödesinler, çocukların masraflarını karşılasınlar. İşler gerçekten çok zor. Emekliler açısından da çok zor, çalışanlar açısından da çok zor. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira çok düşük bir rakam olarak kaldı şu anda. Yani bakın, zam yapıldı. Asgari ücretli Temmuz ayında çalışacak. Ağustos'un ilk haftasından itibaren asgari ücretlinin cebine para girecek. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Haziran'ın sonunda açıklandı. E, asgari ücretlinin cebine bu para henüz girmedi. Cebe para girmeden cebe girecek para eridi.
Evet.
Yani bu durumda sabit ücretle çalışanların Allah yardımcısı olsun.
Amin, amin. Peki devlet, devlet mesela e, da, direnemez bu kadar büyük bir tepkiye.
Emeklilerin. Ama bence direnemez. Emekliler, emekliler.
Ocak herhangi bir şey yapılır mı yine? Ne dersiniz? Ekim'de açılacak.
Ya şimdi meclis kapandı. Milletvekilleri çok yoruldu. Kendi aylıklarına zam yaptılar. Cumhurbaşkanı aylığına zam yaptı. Tatilde. Tatilde suyunu yudumlarken, kimi su içer, kimi başka bir şey içer. İşte ne içiyorsa onu yudumlarken, e, büyük ihtimalle yemeğini yerken kendi aralarında da konuşurlar. E, ya, e, emeklilerle ilgili ben konuşacaklarını zannetmiyorum. Kendi işini, gücüne, çoluğunu, çocuğunu bu derdine düşecekler. Bu nedenle de milletvekillerinin ben çok umurunda olduğunu düşünmüyorum bu konuların. İktidarıyla, muhalefetiyle her zaman söylüyorum. Millet kendi sıkıntısıyla, kendi derdiyle yüzleşti. Ortada kaldı. AK Parti'ye oy veren de var, vermeyen de var. Verebilir de, vermeyebilir de. Bakın, siyasi olarak tercihini bu yandan kullanmış da olabilir. E, tercihini bu şekilde kullandı diye bu kişilere kızmak da bir haksızlık. Demek ki muhalefete güvenmemiş, iktidara oy vermiş. Yani ne yapacaksınız? Öyleyse muhalefet de orada kendine bakacak. Niye bana oy vermediler diye kendini sorgulayacak. Emekli de e, iki arada bir derede kaldı. Yani şimdi bir o tarafta bir parti var, bir bu tarafta var. Kime oy vereyim diye düşünürken AK Parti'ye de oy veren oldu, C H P'ye de veren oldu. Neredeyse yarı yarıya oylar gitti. Bu olay siyaseten bakılacak bir olay değil. Yani AK Parti'nin de ülkenin içinde bulunduğu durumu e, çok iyi irdelemesi gerekiyor. Bu ekonomik krizin faturası emekliye, sabit ücretliye kesildi. Yani bütün sorumlu Türkiye'nin bu ekonomik krizden, krizinden sorumluları AK Parti e, emekliler ve sabit ücretliler olarak bence ilan etti. Dediler ki sorumlu sizsiniz, faturayı da siz ödeyeceksiniz dediler. Yani bir masada yemeğini yiyip böyle üstünü başını silkeleyip kalktılar. Bu masayı da siz temizleyeceksiniz dediler. Şu anda emekliler, sabit ücretler o masada e, hükümetin e, yemeği sonrası kalan o kırıltıları, pislikleri temizlemeye çalışıyor. Ülkenin durumu bu durumda.
Sesiniz gelmiyor Şebnem Hanım sizin.
Evet, e, o kadar güzel tarif edip e, ifade ettiniz ki bunun üstüne söyleyecek çok da fazla bir şey yok aslında bakarsanız. Gerçekten de durum çok içler acısı ve bu durumun içler acısı olmasını fark etmiyorlar. E, ama yine de e, sonuçta önümüzde e, yerel seçimler var ve iktidarıyla muhalefetiyle e, hepsi büyük şehirleri e, muhalefet elinde tutmak, iktidar geri almak istiyor. Dolayısıyla şimdi evet meclis kapandı e, ama sonuçta Cumhurbaşkanlığı sisteminde e, yaşıyoruz. Yani bu başkanlık sisteminde her an her şey olabilir. Bir e, Cumhurbaşkanının imzasıyla da bir takım şeyler, e, yasalar çıkabilir. İşte e, çıkabilir.
Çıkabilir Şebnem Hanım.
Yani
Normalde en düşük emekli aylığına, çok özür diliyorum sözünüzü böldüm. Çok önemli olduğu için girdim araya. Çünkü siz de çok doğru ifade ettiniz. Ee, en düşük emekli aylığı beş bin beş yüz liradan Nisan ayında yedi bin beş yüz liraya çıktı. Nisan ayında yedi bin beş yüz liraya çıkmasını kimse beklemiyordu. Normalde Haziran ayında artış olur deniliyordu ama yedi bin beş yüz liraya çıkartıldı Nisan'da. Aynı şekilde Türkiye'de şu anda tek bir kişi ne derse o olur. Bugün dese ki Cumhurbaşkanı şu Ağrı Dağı'nı sökün yerinden getirin İstanbul'un göbeğine koyun. Binlerce kişi gidip o dağı kazmaya başlar. Ya biz demek ki Cumhurbaşkanı böyle dedi, biz bu işi böyle yapmalıyız. Düşünmez, sorgulamaz, biz deli miyiz kardeşim ne yapıyoruz demezler.
Evet, aynen öyle.
Yapıyorlar. Yani şimdi böyle bir durumda bu varken emekli aylıklarını mı arttırmayacaklar?
Yani arttırabilir.
Türkiye'de ekonomik kriz var. Her şey kötü. Şimdi bir yedi bin beş yüz lira çok düşük ve çok kötü bir emekli aylığı. Buna hiç kimse itiraz etmez. Ama o yedi bin beş yüz lira cebine girecek olup da giremeyenler var. Bunun planı programını yapmadıkları için. En azından bu girsin. Şimdi bu yedi bin beş yüz lira meclis bakın açıldığı zaman en önemli konulardan bir tanesi bu olacak. Ben yıl sonunu bekleyeceklerini zannetmem bu fiyat artışları, yani enflasyonla beraber hem hizmetlerde hem ürünlerdeki fiyat artışları, e, kiralar ve diğer ücretler de artmaya devam edecek. Bu nedenle de Aralık ayını, yani Ocak ayı beklenmeden bence arada böyle bir zam yapacaklar emeklilere. Ben yani o, bunu yapmaktan başka çıkar yolları yok.
İnşallah.
Bu nedenle de Türkiye'de geçinmek için az da olsa cebinize para girmesi lazım.
Nasıl?
E Y T'li olup hiç plan yapmayanlar bakın planlama yapın. E, emeklilik önemli. Biz emekli aylıklarının düşüklüğünden bahsediyoruz. beş altı milyon emekli aylığı şu anda yedi bin beş yüz liranın altında ama yedi bin beş yüz lira rakamı bu paraya çok muhtaç olup bunu alma hakkı olup plansız programsız olduğu için bunu alamayanlar da var şu anda.
Olmayanlar da var. Doğru. Çok böyle örneklerini de yaşıyoruz burada canlı yayınlarımızda sürekli arkadaşlar. Özgür Bey çok enteresan örnekler verdi ki bir de canlı yayında da gelen sorulardan da aslında çoktan emekli olmuş olması gereken ama işte doğru düzgün planlama yapmadığı için o emekliliği kaçırmış olan Çok izleyicimizle e, denk geldik burada, karşı karşıya geldik. Özgür Bey siz çoktan emekli olmuş olmanız gerekiyordu dediği bir sürü durum yaşadık burada. O yüzden hakikaten de emeklilik planlaması çok önemli. Özgür Bey'in söylediği gibi lütfen emeklilik planlamanızı yapın arkadaşlar mutlaka. Özellikle yurt dışında yaşayanlar, bu çok önemli sizin için planlama yapmak. İşte borçlanma yapacak mısınız, yapmayacak mısınız, yapmalı mısınız her şeyden önce? İşte yurt dışında yaşayıp da burada işlemlerini sürdüremeyenler, yine buraya gelemeyenler e, işlemlerini de yaptırmak istiyor olabilirler. Nasıl emekli olacaksınız? E, haklarınızı kaybetmeyin. Haklarınızı kaybetmemek için de gerçekten de profesyonel destek almanız gerekiyor. Sistemin karmaşıklığından dolayı. O yüzden de planlamanızı yapın. Ee, Özgür Bey'le yapmak isterseniz planlamanızı da ben Özgür Bey'den danışmanlık almak istiyorum derseniz de ekranda telefon numaraları görüyorsunuz. sıfır beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş, sıfır beş yüz kırk altı dört yüz yetmiş üç yirmi üç otuz altı. Bu iki numaraya, iki numaradan birine WhatsApp'tan e, danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye mesaj atabilirsiniz. Size geri dönüş yapılacaktır. Buradan soru yönlendirmeyin arkadaşlar. Buradan sorular cevaplanmıyor. Sadece Özgür Bey'le aranızda bir randevu oluşturulacak bu hatlar üzerinden. Ve siz Özgür Bey'le online olarak yakınsanız ofisine giderek karşılıklı oturup emeklilik planlamanızı yapacaksınız.